Merhabalar, bugün sizlere tarihte 20 Aralık günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 1522 Rodos'un fethi, Kanuni Sultan Süleyman, Rodos şövalyelerinin teslimiyetini kabul etti ve adayı boşaltmalarına izin verdi. Şövalyeler daha sonra Malta'ya yerleşti. Yıl 1915 son Anzak ve İngiliz birlikleri de Çanakkale'yi terk etti. Yıl 1924 Almanya'da tutuklu bulunan Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi lideri Adolf Hitler, şartlı olarak salıverildi. Yıl 1924 Kırk Kilise'nin adı Kırklareli olarak değiştirildi. Yıl 1938 ilk elektronik televizyon sisteminin patenti alındı. Yıl 1942 Erbaa Niksar'da 7.0 büyüklüğünde deprem. Yıl 1951 Arco Idaho, ABD'de EBR-1 nükleer reaktörü, ilk elektrik üretimini gerçekleştirdi. Yıl 1964 İstanbul Ali Sami Yen Stadyumu'nun açılışı, faciaya sahne oldu. Türkiye-Bulgaristan milli maçının başlamasından önce, izdiham sonucu açık tribünlerden birinin demir parmaklıkları parçalandı, 83 kişi yaralandı. Yıl 1969 Yıldız Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi kapatıldı. Öğrenci Battal Mehmetoğlu'nu öldürmekten sanık biri polis 7 kişi tutuklandı. Yıl 1970 Polonya'da işçilerin üzerine ateş açıldı. İşçiler yiyecek fiyatlarının artmasını protesto ediyorlardı. Olayın ardından Komünist Parti lideri Władysław Gomulka istifa etti, yerine Edward Gierek geçti. Yıl 1971 Pakistan'da Yahya Han istifa etti, yerine Zülfikar Ali Bhutto devlet başkanı oldu. Yıl 1973 İspanya Başbakanı Amiral Luis Carrero Blanco, otomobilinde öldürüldü. Suikastı, kısa adı ETA olan Bask Yurdu ve Özgürlüğü Örgütü üstlendi. Yıl 1987 Dona Paz adlı Filipinli yolcu gemisi, Mindoro Adası açıklarında vektör tankeri ile çarpıştı, iki patlama meydana geldi ve 3000'den fazla kişi öldü. Yıl 1989 Panama'nın askeri diktatörü Manuel Noriega, Amerikan birliklerince iktidardan düşürüldü. Yıl 1995 NATO kuvvetleri, Bosna'da görev yapmaya başladı. Yıl 1995 bir Amerikan yolcu uçağı, Cali'nin 50 kilometre kuzeyinde dağa çarptı, 160 kişi öldü. Yıl 1996 Next'i, Apple Computer ile birleşti ve böylece Mac OS X'in doğumuna giden yol açıldı. Yıl 1999 NASA, Güneş'in enerji radyasyonunu araştırma amacıyla ACRIMSAT uydusunu uzaya gönderdi. Yıl 2002 Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'den oluşan Orta Doğu Dörtler Grubu, İsrail ve Filistin arasında acil ateşkes ilan edilmesi çağrısında bulundu. Yıl 2016 Tultepec, Meksika'daki San Pablito pazarında gerçekleşen havai fişek patlamasında 42 kişi öldü.
Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.